Ebû Hüreyre'den rivayet edildiğine göre Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir: Peygamberlerden birisi savaşa çıkacaktı ve ümmetine, bir kadınla nikahlanıp gerdeğe girme niyetinde bulunan ve henüz girmemiş olanlar, ev yapıp henüz tavanını kapatmamış olanlar, keza gebe koyun veya deve satın alıp, onların yavrulamasını bekleyenler, benimle gelmesin, dedi ve yola çıktı. İkindi vakti veya ikindi vaktine yakın düşman memleketine yaklaştı. Güneşe sen de, ben de emir kuluyuz, diye hitap etti ve, ey Allah'ım, güneşin batmasını geciktir diye dua etti. Bunun üzerine güneş tutuldu. Allah, güneş batıncaya kadar, kasabanın fethini o peygambere müyesser kıldı. Peygamber hemen ganimeti topladı. Sonra o ganimeti yakmak için, gökten bir ateş geldi. Ancak ganimeti yakmadı. Bunun üzerine peygamber, içinizde ganimete hıyanet eden var. Her kabileden bir kişi gelip bana biat etsin, dedi. Biat ederken, bir adamın eli peygamberin eline yapıştı. Onun üzerine peygamber, o adama, hıyanet sizdedir. Senin kabilenin adamları bana biat etsinler, dedi. İki yahut üç kişinin daha elleri peygamberin eline yapıştı. Bunun üzerine peygamber onlara, ganimetten çalınan mal sizde olmalı, dedi. Bunlar, inek başına benzeyen bir altın baş getirdiler. Peygamber onu ganimetin içine koydu. Ateş de hemen ganimeti yiyip yaktı. Çünkü bizden evvelki hiçbir millete ganimet helal değildi. Allah, zaafımızı ve acziyetimizi gördüğünden, ganimeti bize helal kıldı.